Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle rüyalarda gördüğümü, haydi söyle uykusuz gecelerimi, haydi söyle.
Ya ama ne güzel ya.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Helal olsun. Vallahi ses çok iyi. Çıplak sesi maşallah sabah sabah.
Teşekkür ederim.
Vallahi çok beğendik. Eldivenleri değişelim. Mikrofon tuttuğunuz için eleştiri gelmeden.
Evet, evet tabii haklısınız.
Ben o işi halledeyim hemen.
Hayat böyle mi yoksa biz mi yarattık? Kavgasında dünyayı çok abarttık. Ver elini dokunalım yarına. Ah ruhlarımız sarılıp sevişirken dünyaya, güzellikler kalır hep çiçekler. Başka başka kokarken tek vücut, ama farklı renklerle. İyilik yap kendine, paylaş senin olanı, anla düzelir zamanla. Ah bırak artık kavganı, sev bütün insanları, her şey mümkün aşkla.
Çok güzel. Bence duydular, kesin kaparlar şimdi bu şarkıyı.
Sabah sabah sesim bu kadar çıkıyor, kusura bakmayın.
Vallahi bunların hepsinin tescili sende değil mi?
Evet evet.
Vallahi bak hemen kapı verirler.
Noter onaylı efendim, hiçbir sıkıntı yok.
He tamam.
<laughs> Hayat beni yordu, dayanamam. Sözüm zalim olanlara, doymadınız dünyaya.
Kaşları beyazlamış anam, toprak oldu babam. Şu yalan dünyadan ne beklersiniz? Dariraram. Kaşları beyazlamış anam, anam, toprak oldu babam. Şu yalan dünyadan nedir derdiniz?
Hakikaten çok güzel olmuş. Bir de o kadar böyle e, hissederek okumuşsunuz ki şöyle söyleyeyim, dediğim gibi hayattaki en büyük korkum tabii ki ben de yaşayacağım ama Rabbim hiçbir zaman eksikliklerini vermesin. Şey oluyorum ya böyle <laughs> üzülüyorum. Gerçekten böyle çocukluğumuzu hatırladığımızda. <clears throat>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.